Bir ölçek buğday, bir de ben. Sana 30 ölçek. Nefermon! Nefermon'a 30 ölçek. Git. Sıradaki. Bir ölçek buğday, size 3 deben.
3 deben mi?
3 deben mi?
3 deben mi?
Sıradan insanlar için bir deben. Bazılarına da bedava. Ancak iş tapınağa gelince 3 deben. Öyle mi diyorsunuz?
Kıtlık ve açlıkla mücadele masrafları nereden karşılanacak? İhtiyaç sahiplerinden mi yoksa zenginlerin cebinden mi?
Sen tapınağı diğer zenginlerle bir mi tutuyorsun?
Sizden, diğer zengin insanlardan aldığımız kadar alıyoruz. Daha fazla değil.
Amon zenginse sizi neden ilgilendiriyor?
Siz tapınak kahinlerine pahalı değil, daha ucuza buğday vermelisiniz.
Neyimiz varsa Amon sayesinde değil mi?
Evet, öyle.
Biz her şeye Yusuf'un varlığı ve onun tanrısının bereketiyle sahibiz. Amon'un değil. Amon kendi rahiplerinin bile karnını doyuramıyor.
<laughs> Yani 3000 kişilik tapınak hizmetkarları için 9000 deben mi ödeyeceğiz ha? <laughs>
İyi hesap yapıyorsunuz kahin Kimuni.
Tapınak bu fiyatı ödemez. Ve Yuzarsif'in zorbalığına boyun eğmez. Gidelim. Gidelim.
Sıradaki. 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 Ne oldu? Niçin gelmiyorsunuz? Bunları tanıyor musun?
Tanımıyoruz.
Tanımıyoruz.
Hı hı. Adın ne?
Huya efendim, Hurdelef'in oğlu.
Adım Tiyameni, Bingi'nin kızıyım.
Tama, Pebatma'nın kızı.
Adınız listede yok. Ya kölesiniz ya da başka birinin himayesi altındasınız.
Haklısınız efendim. Biz Potifar ve Züleyha'nın sarayında çalışan hizmetçileriz.
Çok üzgünüm. Sizin payınızı ancak sizin efendiniz alabilir. Size veremeyiz.
Efendimiz de ihtiyaç sahiplerinden. Yoksa bizi buraya göndermezdi.
Bu seferlik buğday verin. Söz veriyoruz. Bir daha gelmeyeceğiz.
Bu Yuzarsif'in kanunu. Efendiniz sizi doyuramıyorsa niçin sizi azat etmiyor? Özgür bırakılan ihtiyaç sahipleri devletin, ihtiyaç sahibi köleler de efendilerinin koruması altındadır. Buğday almak için ya efendiniz gelsin ya da sizi azat etsin ki bedava buğday alabilirsiniz.
Azat edilirsek bize buğday verir misiniz?
Özgürlük belgeniz olursa evet. O zaman devletin kölesi olursunuz. Devlet de karnınızı doyurmakla mükellef olur. Durun! Gelin. Bu seferlik size bedava buğday vereceğim. Ama bir dahaki sefere ya efendinizle ya da azatlık belgesiyle gelin.
Tanrı sizi ve Yuzarsif'i korusun efendim.
Her birine 10 ölçek bedava buğday verin. Gidin. Sonraki.
İnsanlar artık Amon'a eskiden inandığı gibi inanmıyor. Bakıyorum da eliniz boş dönmüşsünüz.
Yuzarsif, zenginlerden ve kahinlerden 3 misli fazla alınması emrini vermiş.
O kadar insanın içinde küçük düşürüldük. Herkes bize güldü.
Kim derdi ki bir gün buğday altından da değerli olacak?
Etkili buğday silahı Yuzarsif'in elinde. Ben de onun yerinde olsaydım düşmana bir an bile göz açtırmaz, bu fırsattan olabildiğince yararlanırdım.
Ne yapacağız şimdi? Binlerce tapınak çalışanı bizden ekmek bekliyor.
Bu bir savaş ve savaşta çeşitli taktikler kullanmalıyız. Hali hazırda güç Yuzarsif'in elinde. Onunla uzlaşmalıyız.
Ama yenilgiyi kabul etmemeliyiz. Yuzarsif'in de istediği bu zaten.
Zaman silahı etkili olmazsa o zaman biz de mecburen kılıç kullanırız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.